Aziz dostlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün yeni çıkacak kitabımın çerçevesinde e, tarihi şahsiyetler, özellikle de e, dini tarafları varsa edebiyata nasıl aktarılmalıdır konusunda birkaç e, kelam etmek için sizlerle birlikteyim. E, televizyonda mevlüt var, bu mevlüdü dinleyelim ya da şu camide mevlüt okunuyor. Hadi gitti bir şekilde oraya, onu içselleştirebiliyor mu mevlidi? Mevlidi dinlediği zaman Peygamber Efendimiz'e olan sevgisi artıyor mu? Nasıl bir e, bağ kuruyor mevlidle filan diye hep düşünmüşümdür. E, Peygambere e, sadakatlerini, dostluklarını ispatlayabilen e, o insanlar e, kamil e, müminlerdi. E, o bütünlüğü tamamlamışlardır. Peki bu onların e, hiç kusurunun olmadığını mı gösterir? Yani birçok şeyler olmuş, değişiklikler olmuş o tarihlerde, şeylerde. Onun için tabii çok e, çok titiz olmak e, gerekiyor e, bu şeylerde, konularda. E, ve dediğim gibi melodram e, haline getirmemek lazım. Yani gerçekçi bir algı uyandırmak lazım. Tabii şairlerin toplumları için nasıl bir sözcü değeri olduğu, olduğu da o şeylerden, e, bu üç şairi anlatırken onu da vurgulamaya çalıştım. Çünkü Peygamberimiz her seferinde diyor ki konuş ya Hasan diyor. Mesela işte bir yerden heyet gelmiş, e, işte İslam'a karşı, İslam'ı kötüleyen bir heyet. Onlara karşı diyor ki Hasan konuşsa. Hasan bir konuşuyor, kendine ne konuştuğunu şaşırıyor. Yani o kadar güzel konuşuyor ki yani herkes hayran kalıyor. Yani onun için yani edebiyatı toplumun sadece kaymak tabakasına ait böyle bir fantazi olarak kabul etmemek lazım. Yani toplumun her kesiminin sahipleneceği, haz duyacağı, paylaşacağı bir zemin haline de getirmek lazım. Bunları, bazı şeyleri bana gösterdi Allah hamdolsun. Yani ben bir yer ver, işte ölüm, ayakta duramıyor, ön sıraya otursun. Seç, işte siyahın tonları.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz, sabırla dinlediniz. İnşallah.